Merhaba arkadaşlar, bir videomuzda daha beraberiz. Bu hafta sonu antrenmanımızdan sonra sporcularımızla bir karpuz partisi düzenleyeceğiz. Şimdi karpuzunu kesmek için masaya gidiyoruz. İnşallah karpuzumuz güzel çıkar. Çünkü biz de seçerek aldık ama pek anlamayız bu işten. Keselim şimdi. Şöyle bu tarafa geçerseniz bu tarafa. Bismillah diyoruz. Karpuz kesmede biraz acemi olabiliriz. Sonra yorumlara yazmayın karpuz öyle mi kesilir böyle mi kesilir diye. Evet, şimdi bakıyoruz karpuzumuz nasıl çıktı. Bakıyoruz. Evet. Gayet güzel. Şimdi bu karpuzu sporcularımızla beraber yiyeceğiz. Şimdi dilimlemeye bak. Yo, buraya gelin. Herkes buraya gelsin.
Herkes masa başına gelsin. Gelin.
Ne olmuş?
Bıçak değmiş, karpuz değmiş.
Bilmiyorum vallahi. Bak sana yemin ediyorum şaheser yapmış. Bak şaheser yapmış.
Hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, bir videomuzda daha beraber olduk. 15 Temmuz Şehitleri Anma Boks Turnuvası'nda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Afişimizde göründüğü gibidir.
Almayan gelsin arkadaşlar. Çekinmesin.